Hayırlı bayramlar şimdi. Beyler, hayırlı bayramlar sizlere de.
Allah razı olsun.
Değerli hemşehrilerim, bir Kurban Bayramı'na daha kavuşmanın huzurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz hamdolsun. Dostluğu, sevgiyi, saygıyı, birlik ve beraberliğimizi ön planda tutarak bir bayramı daha hep birlikte karşılıyoruz. Kurban, İbrahimce adanış, İsmailce teslimiyettir. Sözünde durmanın, fedakarlığın, sadakatin ve teslimiyetin amele dönüştüğü vakittir. Kurban paylaşmaktır. Paylaştıkça artar, verdikçe çoğalır ve bereket olur. Büyüklerimizi ziyaret ederek, küçükleri sevindirerek, gönüller kazanarak bu mübarek günleri manevi değerine uygun şekilde yaşamalı ve yaşatmalıyız. Şairin de dediği gibi, sarıl her bir sevdiğine, bayram ancak öyle güzel geçer. Yanımızdayken tüm sevdiklerimize sımsıkı sarılalım, bayram sevincini doyasıya yaşayalım. Cümleten hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bu vesileyle geçtiğimiz bayramlarda yanımızda olan ve ahirete yolcu ettiğimiz yakınlarımızı bir kez daha rahmetle anıyorum. Bayram günlerinde rutin belediyecilik hizmetlerimizin aksamaması için Meram Belediyesi olarak nöbetçi ekiplerimizle 7/24 hizmete devam edeceğiz inşallah. Sokaklarımızın daha temiz kalması ve herhangi bir olumsuzluğa mahal vermemek adına hemşehrilerimizden de kurban atıkları konusunda hassasiyet göstermelerini özellikle rica ediyorum. 9 günlük tatil dolayısıyla yola çıkacak hemşehrilerimizi ise trafik kurallarına azami derecede uymaları ve dikkatli olmaları konusunda uyarmış olalım. Yüreklerin kavuştuğu, dargınların barıştığı, zordakilerin ferahladığı nice bayramlar olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. KurbanBayramı'mız mübarek olsun.